Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO zirvesi kapsamında ikili temaslarda bulunmak üzere Hollanda'nın Lahey kentine gitmişti. Orada A B D Başkanı Donald Trump'la bir araya geldi. İşte zirvede ele alınan konular.
İsrail ve İran arasında patlak veren çatışmanın on ikinci gününde ateşkes kararı alındı. Haberi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump duyurdu. Dünya İsrail ve İran'a odaklanmışken bu kez gözler NATO Liderler Zirvesi'ne çevrildi. Bu kapsamda NATO liderleri Hollanda'ya geldi. Lahey kentinde düzenlenen NATO zirvesine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Donald Trump'la kritik görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin detayları İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamayla duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Donald Trump görüşmede Türkiye ile A B D ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konuları ele aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede enerji ve yatırım başta olmak üzere farklı alanlarda iki ülkenin büyük potansiyele sahip olduğunu söyledi. Özellikle savunma sanayi alanındaki işbirliğinin ilerletilmesinin toplam yüz milyar dolar ticaret hacmi hedefine ulaşmasını kolaylaştıracağını ifade etti. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Trump'ın gayretleriyle İsrail-İran arasında sağlanan ateşkesi memnuniyetle karşıladığını belirtti. Bunun kalıcı olmasını temenni ettiğini söyledi. Gazze'deki insani trajedinin bir an önce sonlandırılmasında ve Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın barışçıl çözümünde yakın diyaloğun önemini vurguladı. İki lider NATO'nun önde gelen müttefikleri olarak ittifakın caydırıcı gücünün pekiştirilmesi için atılacak adımların ehemmiyetine dikkat çekti.